Evet, Kumsal'la akşam biraz yürüyüşe çıkalım dedik. Ee, yürüyoruz. Kumsal, annesi, ben. Ama park ıslak. Kumsal,
Ne oldu?
dikkat et ama, tamam. Evet, Kumsal parka geldi bu akşam. Ama kayma, ıslak kızım.
<laughs> Keşke yanımıza peçeteyi getirseydik baba.
Aa, unuttuk. Unuttuk maalesef Kumsal. Gel hadi in aşağıya.
Hadi şimdi.
Gel in aşağıya. Bir de e, salıncaklara da bakalım ıslak mı?
Baba. Islak. Ben oraya baktım.
Baktın mı sen? Gel şöyle bir tur atalım.
Tamam. Baba.
Efendim.
Şuradan atlasak.
Nereden?
Şuradan.
Ama oradan ayağımızı kırarız atlarsa. Dikkat et.
Evet. Baba.
Hı. Bak bakayım salınca salıncaklar şey mi?
Baba buna ayakkabı
Islak mı?
ıslak. Bir elle baba.
Ben de bir bakayım salıncaklara. O ıslak.
Elimizle silemeyi.
Evet, silemeyiz.
Çünkü ayaklarımızla silebiliriz.
Tamam sen sen tamam sen elini vurma hadi.
Baba tutsana beni.
Efendim.
Tut.
Gidelim mi artık?
Tut beni ya.
Bak annenler gitti ama hadi gidelim.
Tutarsan.
Bak gidiyor onlar. Hadi ko Hah.
Benim.
Ama yavaş yavaş düşersin. Hadi gel diğer parka da gidelim. Oraya da bakalım. Orası ıslak mı?
Bakalım.
Buradan git. Buradan git aşkım. Buradan git.
Bak ne acaba?
Git hadi.
Yılbaşı ağacına benziyor.
Hayır, çam ağacı o.
Çam ağacı. Çam ağacı o.
Evet.
Ay baba! Ya ben burada hemen solucanlar buluyorum beyaz.
Solucan mı?
Evet.
Gece gece solucan nasıl buluyorsun?
Buluyorum işte. Şuna bak bir de yavruları baksana.
Evet gel. Hadi.
Annem gelin ne tarafta?
Burada annen gel gel. Gel in aşağı, yola in. Yola in. Hadi.
Anne Emine teyze.
Hadi Mina teyzenin annen karşılasın seni. Dikkat et ama. Kumsal Hanım baya bir hızlı. Kumsal beni de bekle. Yarışalım. Hadi kim önce anneye gidecek?